Kolye yerinde değil mi?
Yok ablam anlattım ya.
Belki Setak amca aldı.
Ya almaz. Ya alsa niye söylemesin?
Lazım olduysa?
Hı hı. Öyle başkasının işine yarayacak bir kolye değil. Bizim için taktı onu Setrak amca. Yani Mihran'la hiç ayrılmayalım diye.
Almış olabilir bence.
Kim?
Şş, hayda çok iyi ha. Fena. İyi ki çalınmış biliyor musun? Değişince çok iyi olmuş ya.
Gelsene. Gel gel simit ye gel.
Ne oluyor? Ada nasıl geçti? He? He? Aa.
Ne bunlar?
Ne acaba bunlar? Allah Allah nedir? Cici ya, Cici. Ali ablası getirmiş. Şeye geldi, kafeye. Tabii sizin adaya gittiğinizden haberi yok. Ben dedim onlar adaya gitti böyle şaşırdı falan biraz.
Abla bakabilir miyim?
Leylim hayır alamayız onları ablacığım bırak.
Ya abla ya.
Aa çocuktur ya.
Ee, Mihran dememiş Alya'ya.
Yo hiçbir şeyden haberi yok. Mihran söylememiş ya. Boş boş bakıyordu.
Allah zaten artık haberi oldu. Çünkü iskelede karşılaştık.
Ne yaptı Mihran?
Bilmiyorum ne yaptı. Biz yürüdük gittik. Ya bir sorun olmamıştır. Yani inşallah olmamıştır. Biz konak için gittik adaya Mihran'la.
Konak ne oldu? Ha, biliyorum. Sen ne kadar sorumsuz bir insansın ya. Sen anahtarını unuttun biliyorum. Tamam. Atakan nerede? Ben anahtarı nereye koyuyorum? Ne yapıyoruz biz? Evet sardunyalı saksıda. Ya saksının içine, toprağın içine gömdüm tabii ki. Hadi hadi hadi.
Abla bak. Çok güzel değil mi? Aynısı bana benziyor.
Ke, sana benziyor sana. Ha giy. Çok güzel. Ne oldu yani konak işi olmadı mı?
Ya her şey dönüyor dolaşıyor. Yine kolyeye bağlanıyor.
Yani ne olacak yani şimdi sen bana mı döneceksin?
Alacak verecek kalmadığına göre o da döner herhalde.
Bir daha görüşmüyorsunuz yani.
Hayır.
Van'a dönüyor.
Büyük ihtimalle.
Sen de benim bunlara inanmamı mı bekliyorsun Mihran?
Alya bitmiş gitmiş bir şey. Biz onca sene tek kelime etmedik Selma ile.
O zaman niye sakladın?
Senin için
Benim için mi? Ya ben hayatımda yapmadığım şeyler yaptım Mihran. Ben gizlice konağa gittim, defterine baktım. Senin casus gibi kaç gündür peşindeyim.
her şey çok karışıktı. Ben sadece seni içine sokup daha fazla üzmek istemedim o kadar.
O yüzden yalan söyledin.
Van'dan biri geldi dedim. Birlikte bir işimiz vardı dedim. Sadece gelenin Selma olduğunu söylemedim.
Bir de eski nişanlın olduğunu.
Alya. Nereye? Hayatım. Alya. Alya, Alya.
Bırakır mısın?
Bırakmıyorum. Bırakmıyorum, konuşacağız.
Ne konuşacağız? Var mı başka sakladığın şey? Kaç gündür içimde kötü bir his var zaten. Ben haklı çıkmak istemiyordum ama çıktım.
Yapma. Yapma.
Ben bir şey yapmadım.
Alya. Yapma hayatım.
Benim biraz düşünmem lazım Mihran.